Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hane halkı nasıl, iyiler mi?
Böyle bir vaziyette insan ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiler.
Hemen öyle yese düşme.
Hangi beladır ki o insanı yese düşürmesin?
Öyle değil. Belalar sana seni tüketmek için değil. İmanının sıhhatini hakikate erdirmek, yakinini arttırmak için var.
Beni benimle sınamıyorlar ki derviş baba.
Seni sınayanlar çok iyi biliyorlar. Sen bu davaya dünya nimetlerine konmak için değil, Allah rızası için girdin. Seni en yakınlarında, ailenle sanıyorlar. O sebeple
Kim onlar? Benimle harp eden, aileme, kardeşlerime el uzatan, beni sevdiğimle sınayanlar kim?
kiminle ne harp ettiğinin ne önemi var? Görüyormuşçasına harp ediyorsun ya.
Seyyareme bir şey olursa ben Mihriban'ın yüzüne nasıl bakarım?
Sen bu cendereden çıkacaksın evlat. Bugüne kadar seni bu nimete eriştiren, doğru yolda tutan, imanını kuvvetlendiren ona güveneceksin. Ondan ayrılmayacaksın. Allah'ın izniyle evladı da anasına kavuşturacaksın.